Eğer bize destek olmak istiyorsanız videolarımızın açıklama kısmında bulunan, eğer halihazırda bir üyeliğiniz yok ise Oyuneks'e buradaki linkten kayıt olarak veya bir üyeliğiniz var ise HexPfarm kullanıcı adını aldığınızda Oyuneks'e giriş yapıp ardından referans sistemi ve buradaki dahil olmak istediğiniz referans kodunu giriniz kısmına HexPfarm yazıp bunu onaylayarak bize yaptığınız her alışverişten destek sağlayabilirsiniz. Eğer siz de kanala destek olmak istiyorsanız bir dakikanızı ayırıp bu işlemi yaparsanız çok mutlu olurum. Haydi videomuza geçelim. Evet, şimdi normal videomuzu çekmiştik. Üzerine şöyle güncel bir güncelleme notları geldi. Bayağı bir değişiklik var. En azından bunlarla ilgili kısa bir bilgilendirme yapalım. Yani ben de çok çok aşırı hakim değilim ama bildiğim kadar veya öğrendiğim kadar diye bahsedeyim size. Öncelikle e, aylık ödüller falan dağıtılmış. Ares sunucusuyla ilgili açıklama yapmıyorum. Ares sunucusunu oynayanlar zaten bizden daha çok biliyorlar. Onlar daha çok takip ediyorlar. O yüzden çok da belirtmeye gerek yok diye tahmin ediyorum. Evet, şimdi e, zaten bu arada bir gün geçti güncellemenin üzerinden. Biraz da test ettim. Hani çıkanlar, olanlar, gelenler neymiş tam olarak öğreneyim, öyle paylaşayım diye. Şimdi Tera Phoenix ve Aura sunucularının Dream Valley ve Colon Chaos Zone haritaları, yani e, P K attığımız alanlar ortak hale geldi ve bu nedenle şu an P K alanları inanılmaz derecede kalabalık, onu söyleyeyim. Videosunu çektim ama muhtemelen bu video değil, bir sonraki videoyu onu eklemiş olacağım. Onun dışında e, karakterlerin önünde işte T, F ve A U şeklinde. Bu arada şeyi de fark ettim. Yani ben mi farklı gördüm bilmiyorum ama şu an sunucu olarak Phoenix açık ara çok kalabalıktı şey haritalarında, P K haritalarında. Ondan sonra Terra'yı en çok gördüm. Aura sunucusunda çok fazla P K atan karakter mi yok bilmiyorum. Yani Aura sunucusunda çok oyuncu sayısını az gördüm açıkçası. Evet, tekrardan geldim. E, telefonum çaldı, acil bir durum olduğu için açmak zorundaydım. Şimdi şöyle, e, kendi sadece sunucularımızdaki haritayı tabii tabii server arasında bir geçiş yok. Onun dışında Monster Raid, Cloudy Temple, Moment War etkinlikleri artık sadece e, bu şey haritalar, P K haritalarından katılım sağlayabiliyorsunuz. Yani katılımdan kastım hani girmeden önce bir on dakika sayıyor, sayaca tıklıyorsunuz ya. Diğer haritalarda bu sayaca tıklayamıyorsunuz ya da gözükmüyor, hiç bilmiyorum. Hatta haritadan ışınlanırsanız da e, katılımınız iptal oluyor. Bunu dikkat etmeyen arkadaşlar varsa dikkat etsinler, haklarını kaybetmesinler. Ee, yani hatta şöyle söyleyeyim, bilmiyorum bu böyle devam eder mi? Çünkü dün akşam saat on iki buçuktaki hangi etkinlikti? Monster Raid miydi? Vallahi isimlerini de bilmiyorum tam olarak ama on iki buçuktaki işte gem etkinliği. İnanır mısınız? C Z'ye çıktığımda o Chaos Zone'da mümkün değil. Hareket ede- edecek halimiz yoktu, onu söyleyeyim. Felaket e, kasıyordu oyun. Buna bir çözüm bulmaları gerekecek diye tahmin ediyorum. Çünkü bu oyuncu sayısı ya bu şekilde çok zor. Çünkü çok kalabalık gerçekten de. Bilmiyorum, bakalım e, ilerleyen süreç neler getirecek. E, ya bunlar çok önemli değil. Master Stone girişler vesaire yoktur diye.
Günlük görüş ödülleri sıfırlanmış. Oyuna Mini Santa ve Chest üç oto atak, üç oto atakla kesilecek şekilde etkinlikler eklenmiş. Yine bunlardan da bir şeyler alabiliyorsunuz. Evet, şimdi burada asıl etkinlik kısmına gelelim. Şimdi Eternal Gate açılmış. Aktif edilmiş. Bu Eternal Gate daha önceki oynadığımız oyunlarda Bifrost tarzı gemler, fragmentler, gem değil de fragment atıyor. Fragmentlerden de değişik değişik itemler alabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir kısaca inceleyelim. Etkinliğe giriyoruz normal haritadan. Girdikten sonra giriş nasılmış bu arada bakalım. En çok kill alan ırk haritadan etkinlik başlamadan önce ama normal ışınlanma gate'inden ışınlanabiliyormuşuz. E, V P miktarları değişiklik gösteriyor diyor. Fakat ilk günden gördüğüm kadarıyla etkinliklerde elli bin N P sol taraf, e, yine sağ tarafta şey istiyordu. Yani ilk günler iki bin istiyordu. Muhtemelen bunlar günlük olarak iki bin iki bin artacak. Yani elli bin artı iki bin güncel N P şeklinde. Evet, bunlardan e, fragmentler atıyor. İşte şöyle en düşük fragment bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde yedi seviye fragmentler var. İçeride mobları kesiyorsunuz. Moblardan farm yapıyorsunuz kısacası. Bu farmları yaparak e, fragmentler elde ediyorsunuz. Fragmentlerden de çok ciddi önemli droplar alabiliyorsunuz. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Merak eden varsa, yapmak isteyen varsa. Muhtemelen herkes bunu daha önceki oynadığımız benzer oyunlarda işte elde etmiştir. Karşılığında ne aldığını biliyordur. Benzer droplar yine Rogue, Warrior, Priest her klasman için güzel silahlar elde edilebiliyor. Bilginiz olsun. Evet, devam ettim. Craft sistemi aktif edildi. Craft sistemini şöyle hızlıca birlikte bakalım. Abi, craft sisteminin asıl amacı şu. Craft sisteminden itemlerinizi vererek üzerine bir miktar para harcayarak karşılığında farklı bir item almak temalı e, bir sistem. Örneğin normal Holy Titanları kırdığınızda işte yüzde on sekiz nokta iki artı bir nokta bir, yüzde yirmi oranıyla diyeyim. E, şu belt'i atıyor size. Neydi ismi? Legendary Belt. Yine e, altmış beş health vesaire. Antileri çok sağlam. Bütün antilerden veriyor. Bu özelliği güzel. Çünkü oyundaki şu an halihazırdaki beltlerin anti vereni e, tüm antilerin tamamını vermiyor. Atıyorum ne vardı? Skull Belt ne veriyordu? Skull Belt Club veriyor. D D veriyor. Yanında da yanlış hatırlamıyorsam Spear mı veriyordu? Tabii Spear, D D, Club veriyor. Yine Eagle Belt'te Sword, Axe ve Arrow veriyordu. O yüzden ikisini bir arada kullanabileceğiniz güzel bir belt alabiliyorsunuz. Legendary Belt. Yine Belt of Dragon oranı ona keza daha düşük. yüzde yedi oranlı ben onları hesaplamıştım. Bir de Necklace of Dragon var. Bu da sekiz S T R yirmi üç health artı full anti. Şu an anti veren tek kolye durumunda olacak oyunda. Fakat Şansı binde üç. Yani şuradan şunu kırdırıp binde üç oranda bunu almak falan böyle biraz mucizevi şeyler. E, buradaki rakamlara takılmayın. Şu an e, Phoenix sunucusunda dün denediğimde yanlış hatırlamıyorsam shell'leri kırdırmaya dört yüz K, High Class sistemleri kırdırmaya da sekiz yüz K istiyordu. Ama fiyatlar değişti mi değişmedi mi bilmiyorum. Güncellenebilir şeklinde bir açıklama yapmışlardı. Durum bu. Ee, yine craft'ta şey yapabiliyorsunuz. High Class sistemlerinizi verip orada var mı burada tekrardan bakalım. Evet, burada varmış. Yine cross, craft değil de cross sistemiymiş pardon. Cross sisteminde şunları yapabiliyorduk zaten. Şöyle normal high class sistemlerinizi verip karşılığında o itemin giant'ını yani e, daha güçlendirilmiş halini alma ihtimaliniz var. Fakat bu karlı mıdır bilmiyorum. Bir de şeyi bilmiyorum yani e, artı dokuzunu direkt craftlayabiliyor muyuz? Zannediyorum ki öyle bir ihtimal yok. O yüzden artı bir de bunu yapmak çok maliyetli. E, kaç para istediğini falan denemedim. Denemek lazım. Denersem şu an mesela buradaki tabloda yetmiş beş M. Ha, bu şey pardon. Bu e, Rebirth itemleri normal hale dönüştürmek için e, de bir sistem var. Bu da aktif hale geldi herhalde. Ama kaç para olduğunu bilmiyorum. Bir sonraki videoda olursa bunu da sizinle paylaşmak isterim. Şöyle bakalım ne varmış. Rank ödülleri aktifmiş. Detaylar için tıklayalım. Tıklayalım bakalım. Rank ödülleri neler varmış? Açıkçası bilmiyorum. Ee, sıralama ödülleri nelerdir? Fragmentler, gemler, kutular vesaire. İlk on oyuncuya bir adet upgrade scroll ve gem fragment ya da chest verilmektedir. Aa, bu çok iyiymiş. İyi, bu denenebilirmiş. İlk on oyuncuya bir tane bir şey veriyor. Ee, boost veriyor. Yanında da ekstradan bir tane bir şeyler veriyormuş. Gemler, fragmentler şansa bağlıymış. P K atanlar için güzel bir seçenek. Dün akşam bayağı bir attım. N P'yi düzeltmem gerekiyordu. Evet. Aura, Phoenix ve Tera sunucularında eventlere katılmak için elli K son N P ve aylık N P'de iki K'dan başlamış. Zaten burada belirtmiş. Dün bu şekilde iki K'ydı. Bugün dört K olacak. Böyle böyle altı, sekiz, on şeklinde ilerleyecek. Ee, N P çok önemli. Yani en azından karakterlerinizin N P'sini ayarlayarak etkinlikler için etkinlikleri kaçırmamak lazım ama etkinlikler çok para ediyor. Şu anda bir tane Silver Gem on beş M olmuş. Yani öyle söyleyeyim size. Çok ciddi para bırakıyor. Ortalama bir tane etkinliği kazandığınızda gem etkinliğini yaklaşık yirmi beş otuz M'lik bir gelir elde ediyorsunuz şanssız yaver giderse. O yüzden gayet önemli. Ölü karakterleri kazandığı N P miktarı yüzde yetmiş daha az olarak gelecektir. Dün akşam evet bunu yaşadım. Öldüğüm anda N P geldiğinde yüz yetmiş gelen N P bir anda kırklara düştü. Gayet güzel. A F K kalanlar için özellikle etkili bir yöntem. Obje içine giren yaratık slotları düzeltilmiştir. Haritalardaki görüntülen bazı problem fixlenmiş. Cross change bilmem ne vesaire server için ayarlanmış. R kombolar işte falandı filandı. Ekstra bir şey var ama Boston içerisindeki yaratıkların can miktarı arttırılmış demiş. Çok önemli bir şey değil zaten, rahat kesiliyor. Evet, burada önemli olan nokta şu. Bizi çok etkileyen bir şey. Tank Priest'lerin aldığı hasar yüzde on beş arttırılmıştır. Şimdi biz biliyorsunuz ki Int Battle Priest yapmıştık baştan. E, Int'ten kastımız yani yarı Int yarı S T R hibrit şeklinde oluyordu.
Ee, burada tabii Tank Priest'in bir kriteri var. Int'in belli bir seviyeye ulaşması. Bu da yüzde on beş hasar arttırımıyla açıkçası e, biraz olumsuz etkilemiş. Bayağı bir olumsuz etkilemiş oldu karakteri. Yani biz biraz şanssızlığımızdan yola çıkarak bu karakteri bıraktık. Fakat açıkçası biraz da e, iyi ki bırakmışım mı diyorum. Denemek lazım tabii, ne kadar fark edecek. Resistans değerlerinin etkisi yüzde on beş arttırılmıştır demiş. Bunu hangi anlamda söylediğini çok anlamadım. Ee, şöyle anlamadım. Atıyorum Glacier Resistance yüzde şey elli iken altmış beş mi oldu? Pardon, altmış beş olmuyor gerçi. altmış yedi buçuk oluyor. Yani yüz iken yüz on beş mi oldu? Veya al, sana olan etkisi mi değişti? Veya şunu da, şunu da merak ediyorum. Hadi bu oldu diyelim. Atıyorum silahlardaki poison'ların etkisi de arttırıldı mı? Mesela yüzde on beş şeklinde. Ona çok emin değilim. Ee, bunu denemek lazım. Çok kısa zamanda böyle bir silah item deneme olayımız da olacak. İnşallah videosunu paylaşacağım. Yine yeni serverlarda elli K V P isteyen channel, yani üçüncü channel diye geçiyordu genelde. elli K V P istiyordu. Bunu yüz K'ya çıkartılmış. Keşke beş yüz K'ya çıkartılsa da oradaki ekstra kendine fırsat sağlayan arkadaşlar sağlayamasa. Fırsat sağlamaktan kastım şey değil. P K atan arkadaşlar değil. İnanır mısınız? Bowl'a town'u oturtuyorlar on tane karakter. Bir tane asas çıkıyor. Bir gün boyunca N P'sini kasıyor elli K hepsine. Hadi hepsini gönderiyor farm server'ına. Yani bu da bir emek tabii. Yapana helal olsun ama dediğim gibi ne bileyim genel olarak biraz e, her yerin farm içinde olması beni biraz geriyor açıkçası. Çok mutlu etmiyor. Evet, pazar S C'de item ayrıltırken birden fazla gözükmesi problemi düzeltilmiş. Tamam, geçtik. Nick info, F X problemleri, Apple Face I D, Mage Basic ataklarda silah görünüşü, auto atak, Priest, Restore skill'i problemi çözülmüş. Bloody Dagger'lar, burası önemli bakın arkadaşlar. Bloody Dagger'larda normalde artı yedide e, high class olsa bile normal middle class'ta basabiliyorduk. Fakat artık high class elemental scroll gerekiyor. Middle class'ta artık şey poison basılamayacak artı yedi Bloody Dagger'a, bilginiz olsun. Önceden eğer artı yediye deneyecekseniz sağlıklı olanı söyleyeyim. Artı altıdayken deneyeceklerinizin hepsine poison basıp sonra artı yediye atmak çok daha karlı olacak. Ee, onun yanında ne varmış? Book'lar, etkinlikte trade atma, oyun içerisinde nadiren yaşanan processing bekleme problemleri, aylık bakım, master açıklama kısmında altmış eşya. Ha, şu an için ekstra bir şey herhalde gözükmüyor. Bakalım. Evet, bir de şey varmış. Relic item basarken eşyan başarısız olursa hangi seviyeye düşeceğini sana daha öncesinden gösteriyor. Kaybedersen işte artı yirmi bire geçiremezsen on beşe düşecektir şeklinde bilgilendirme yapıyormuş. Çok güzel. Evet, zaten son bir önceki patch'te bu gelmişti ama açıklama kısmında yapılmamıştı. Karakterler artık skill sayıları, quest vesaire. Aa pardon, quest weapon gözükmüyordu. Bu da gelmiş. Ben bunu görmemiştim. Ee, K-, C S S yani karakter sell scroll alla satılan karakterlerde artık quest'i var mı yok mu gayet açık bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu dolandırıcılıkların önüne geçecektir. Fiyatı etkiliyordu abi. Quest olan karakterle olmayan karakter arasında bir G B fiyat oynuyordu, öyle söyleyeyim size.
Yine daha güzel bir haber daha var burada. Potion N P C'leri bu bir önceki patch'te eklenmişti. Zaten vardı şu aralar. E, artık N P C'de Mega H P M P Potion ve Mystic Potion'lar, yani şuradaki atak defans ve veren ve, e, daha fazla H P ile M P sağlayan potlar N P C'de satılıyor ve pustan kaldırılmış, store'da alınamadığı için coin karşılığı alınacak. Bu da demek oluyor ki artık, e, G B'nin kaybolacağı bir alan daha var. Bu da çok önemli. G B'nin gideceği yer ne kadar çok artarsa oyundaki G B değeri o kadar yükselir. Bu da oyuncuların katılımını, aktivitesini daha çok arttırır. Bence çok önemli ve çok güzel bir karar olmuş. Evet, onun dışında fixlenen bazı şeyler var. Ee, Warrior Berserker bizi etkilemiyor şu anda. Yine son patch'te güzellenen bir şey vardı. Bizim malum silahımız Cold Dagger'ımız artık hem parlıyor hem de daha büyük gözüküyor eskisine göre. O yüzden bizim için olumlu bir patch güncellemesi olmuş görsel anlamda. Evet, patch'imiz bu kadardı. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bazı şeyleri ben de sizinle birlikte öğreniyorum. Bazı şeyleri biz de çok tam hakim değiliz. Uzun yıllarca yıllarca bu oyunu oynamadık. Zaten oyun yeni bir oyun. O nedenle bazen eksiklerimiz olabilir. Bizim bilmediğimiz, sizin fark ettiğiniz ekstra bir şey varsa da yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me you, so alive. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the They didn't think we could fall in love. Broken from the start, chained to our past. We had closed hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, but we're running away with our hearts. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we? They were blinded, tried to deny us.
Didn't think we were following our hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, but we're running away with our hearts. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we? Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you.
Yeah.
Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'll surrender it. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold.